Herkese merhabalar. Bu videoda OpenShot'ta videolarımıza nasıl başlık ekleriz ondan bahsedeceğim. Hadi başlayalım. OpenShot'ın detaylı kullanımını daha önce anlatmıştım. Bu videoya yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Şimdi programımızı açtıktan sonra bu alana proje dosyalarımızı ekliyoruz. Bunu nasıl yapıyorduk? Şu yukarıda gördüğünüz artı simgesine tıklayarak buradan proje dosyalarımızı seçiyorduk. Video veya resim herhangi bir şey olabilir. Veya buraya sürükle bırak mantığıyla da buraya proje dosyalarımızı ekleyebiliriz. Şimdi ben videomu tutup gördüğünüz gibi zaman çizelgesine ekliyorum. Daha sonra bu videoma bir başlık ekleyeceğim. Ve videomu sona doğru yaslayayım. Bu videoma nasıl başlık ekleyeceğim? Şu yukarıda gördüğünüz başlık menüsü var. Hemen bunun altında başlık yazıyor. Burayı tıklıyoruz ve böyle bir menü geliyor. Burada OpenShot içerisinde bulunan hazır başlıklar mevcut. Bunlardan şunu seçiyorum. Bunu tıkladıktan sonra şu sağ tarafta bu başlıkla ilgili bir ön izleme ve ayarlar menüsü geliyor. Burada neler yapabiliyoruz? Başlığımızı değiştirebiliyoruz. Yazı tipini değiştirebiliyoruz. Yazı büyüklüğümüzü değiştirebiliyoruz ve metin rengimizi değiştirebiliyoruz. Şuradan tekrar yazı fontumu büyüteyim. Şimdi başlığımızı değiştirelim. Ben OpenShot yazdım. Yazı rengini de şuradan sarı seçeceğim. Daha sonra buna kaydet diyerek çıkıyoruz. E şuraya gördüğünüz gibi bir başlık dosyası geliyor. Bunu da tutup şöyle zaman çizelgemize bırakıyoruz. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Bu başlığı videonun altındaki yere bırakırsanız başlığınızı göremezsiniz. O yüzden videonun üstünde olması gerekiyor. Şimdi başlığımızı buraya ekledik. Buna efekt vermek istersek ne yapacağız? Örneğin bu yazı şöyle soldan sağa doğru gelsin. Bunun için şu yukarıda görünüm kısmı var. Buraya geliyoruz. Burada görünümler menüsü altında gelişmiş görünüm tıklıyoruz. Ve böyle bir menü geliyor. Şimdi bu yazıyı soldan sağa doğru getirmek için burada başlığım seçiliyken şurada gördüğünüz X konumu var. Bunu şöyle en sona sola atıyorum. Gördüğünüz gibi başlık gitti. Daha sonra videomu biraz ilerletiyorum şöyle ve bunu eski konumuna getireceğim. Eski konumu neydi? Sıfırdı. Bunu isterseniz şöyle sürükleyip sağa doğru çekerek de yapabilirsiniz veya buraya çift tıklayarak sıfır yazıp Enter'a basarak da yapabilirsiniz. Şimdi videomuzun bir ön izlemesine bakalım. Gördüğünüz gibi başlığım video oynarken soldan sağa doğru geliyor. Şimdi bu çok yavaş geldiyse size bunu nasıl düzelteceğiz? Buraya bir şu aşağıda solda görüyorsunuz bir yeşil bir çizgi var. Bu bizim e, keyframe'imiz. Şimdi bunu bu aradaki e, süreyi kısaltmak için ben şöyle e, oluşturduğum keyframe'i kaldırıyorum. Sola biraz daha videonun başına doğru yaklaşıp tekrar şunu çift tıklayarak sıfır yapıyorum. Şimdi tekrar izleyelim. Gördüğünüz gibi şimdi daha hızlı bir şekilde geldi başlığımız.
Şimdi başlığı ve animasyonu bu şekilde yaptık. Eğer siz bu OpenShot içerisinde bulunan hazır başlıkları kullanmak istemiyorsanız veya bunlar üzerinde değişiklik yapmak istiyorsanız, örneğin şu başlığı, şurada gördüğünüz gelişmiş düzenleyiciyi kullan seçeneği var. Bunu tıklarsanız OpenShot arka planda bir düzenleyici açıyor. Bu da Inkscape. Şimdi ilk etapta bu çalışmayabilir. Şu ekrandaki gibi bir hata verebilir size. Bunun için öncelikle Inkscape'i internetten e, indirip kurmanız gerekiyor. Bunun e, linkini açıklamalarda vereceğim. E, kurduktan sonra yine çalışmayabilir. Bunun için Inkscape'i yükledikten sonra şurada düzenle seçeneği var. Burada ayarlar kısmına gelip OpenShot'a gelişmiş başlık düzenleyici olan Inkscape'i nereye kurduğunuzu göstermeniz gerekiyor. Buradan göz atı tıklayıp programın bulunduğu yerdeki gördüğünüz Inkscape exe dosyası var. Bunu seçip aç deyip burada yolunu göstermeniz gerekiyor. Yoksa program çalışmaz. Dediğim gibi bunu da kullanarak kendinize özel başlıklar oluşturabilirsiniz. Inkscape ile ilgili de önümüzdeki günlerde daha detaylı bir video çekip buraya yükleyeceğim. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.